Merhabalar sevgili seyirciler. Bugün 25 Aralık Salı. Evet, yeni yıla adım adım yaklaşırken bugün bu haftanın hemen hemen en güzel günlerinden biri diyebilirim. Ayımız Aslan Burcu'na geçti biliyorsunuz dün akşam. Ay Aslan Burcu'nda olduğunda enerjimiz çok daha yerinde olur. Daha eğlenceli, daha keyifli bir gün geçirebiliriz. Aşk, ilişkiler, işte flörtlerle ilgili konular gündemimizde olabilir. Romantizm, varsa çocuklarımız, çocuklarımızla ilgili konular, eğlence hayatı, yaşamımızdaki ünlü kişiler olabilir ya da statü sahibi insanlar olabilir. Bunlarla ilgili konular ve haberler yine gündemimizde olabilir bugün gün içinde. Ve öğlen saatlerine doğru ayımız Jüpiter'e güzel bir açı yapacak. Güzel, olumlu bir açı. Hayatımızdaki hemen her duyguyu olumlu şekilde büyütebilecek bir enerji. Hem daha iyimser ve pozitif olacağız. Hem de hem ilişkilerimizde hem maddi alanda da kazançlar sağlayabilecek, biraz daha bizi rahatlatabilecek konuların gelişeceği bir gün olabilir. Bu alanda da ticaret ya da yabancılar ya da uluslararası ilişkilerle ilgili de güzel gelişmeler yaşanabilir. Çünkü günün devamında yine destekleyici bir açıyla devam ediyoruz. Ay-Merkür üçgeni var. Bu da yine bu birkaç gün öncesinden beri söylediğimiz Jüpiter-Merkür kavuşumunu destekleyen bir açı var bugün. Önemli tüm duyurular, konuşma, yazışma vesaire bunlarla ilgili yapmak istediğimiz her konu için güzel bir gün. Konuşmak istediğimiz, ulaşmak istediğimiz kim varsa özellikle basın, radyo, televizyon, medya gibi ya da ticaretle, yabancı ve uluslararası konularla uğraşan insanlar için gayet güzel bir açı. Bugünü kullanmak çok mantıklı olacaktır. Güzel ilerleyebileceğimiz bir gün. Ancak virgül koyuyorum. Merkür ve Neptün'ün bir kare açısı var. Dün de bundan bahsetmiştik. Burada Jüpiter ve Ay'ın bu büyütücü enerjisine aldanıp da ya da çok kapılıp da diyelim abartılara dikkat edelim. Çünkü Merkür, Neptün burada aldanma, yanılma, atlama, dikkat dağınıklığı, işte okuduğumuz, yazdığımız, imzalamamız gereken evraklar, bunlarla ilgili konularda parayla ilgili, ticaretle ilgili ya da hava koşullarıyla ilgili de dikkat dağınıklığı, atlama, işte aldanma, yanlış anlama ya da yanlış konuşma gibi tüm bu alanlarda bizi daha sonra zor durumda bırakabilir. Burada çok dikkat ederek hareket edersek daha güzel sonuçlara varabiliriz. Tabii ki tedbir bizden, takdir Allah'tan. Bugün de güzel böyle açılar var. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.